Görevlerine.
Yapıyor. Hayır yapıyorum da.
Benim burada şey var. Yapboz.
Ben bir astrale çıkıyorum tekrar. Astrale çıkıyorum.
Abi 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 öldürdüm. Abi ben öldürdüm.
Oğlum, Sus lan sus. Mami ben bir astrale çıkacağım.
E sen Kanadalıymış o zaman Nuri.
Alo. Heh.
Kellesinden vurdum. Nuri Hasan'ı öldürdü. Nuri Hasan'ı öldürdü. Ben bir şerif olarak-
Egem konuşabilirsin burada, sadece ben duyuyorum.
Oğlum ne kadar... Heh. Ha, ha harbi mi abi?
Evet.
Okey. Ne diyeyim abi?
Evet, Karaman, Anlat.
E, nasıl bir açıklama yapacaksın?
Evet Mami bak şimdi.
Neyi abi?
Birazdan sana soracaklar çünkü.
görmedim, Tamam mı?
Hiçbir şey bilmiyorum ki, ben Perver'i
Ben, ben
Ee, Bak biz ben Hasan balık tutuyorduk.
öldürdüm çıktım.
Bro, sen ne diyorsun?
Sen ne yapıyorsun dedi.
Ben Çağrı abiyle
Sana soracaklar. Bak birazdan Perver'i...
Ben Ege'yi hiç görmedim ya. Ege gibi geliyor.
Bak bak birazdan sana diyecekler ki Perver'i öldürmüş olabilir diyecekler. Ona Karaman'a bok atarsın, tamam mı?
Abi sen makara
Ama ben bak Nuri, Nuri Hasan'ı öldürdüğünde öldürdüm.
Bir şey diyeceğim. Ege niye, Ege niye konuşmuyor?
Sen makara yapıyorsun.
Ege niye konuşmuyor?
Ege niye konuşmuyor? Bir dakika, evet.
Lan konuşuyorum, ben de taşak geçmeyin abi.
Alo.
V L yayınlarını zehir ederim bak. Herkes taşak geçiyor.
He, geldi, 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 geldi.
Herkes duyuyor beni değil mi?
Ha geliyor geliyor.
Ege anlat, Ege anlat, sesin geliyor.
Ya, Ya.
Ege ne oldu lan? Neredesin?
Koptum.
E, Karaman Şerif, e, Şerifse ben korumayım. Frost mühendis.
Evet.
Çağrı abi ya da Ege. Ege'ye verelim o zaman, sonra Çağrı abi.
Evet evet.
Ha, Ege.
Lan niye yazdınız lan amına koyayım?
En mantıklısı oydu abi.
Koptum amına koyayım. Şimdi arkamdan çok neler diyordur ama. Allah kahretsin ya.
Ee, iyi akşamlar. Ege'yi asalım diye yaptım. Gözümün önünde adam öldürdü ve rol ya da rolünü önerelim. Egem senin rolün ne?
Ben bir dakika, ben bir şey sormak istiyorum. Karaman sence Ege'ye asalım mı asmayalım mı Karaman?
Oğlum Ya?
Bence asmayalım. Hasan niye öyle sürekli kafasına göre oynuyor?
He.
Oğlum doğru diyor Hasan.
Egem senin rolün ne?
Oğlum rolümü söylemek istemiyorum ben.
Evet, doğru.
Bir sefer
O zaman katilsin Egem, tamam.
İstemiyor.
Hayır katil değilim ya.
Adam öldürdü çünkü.
Adam öldürdün ama.
Adam öldürdün Egem. Dayıyı sen öldürdün.
Ege nesin o zaman?
Hasan sen nesin?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Ege, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Egem sen
Sakin.
Ya-
intikamcı olabilir misin? İntikamcı.
Hayır olamaz.
Yeşil O.
Olamaz.
Oğlum intikamcı olabilir o.
Abi-
Tamam da önündeki alınmadı ki.
Ha.
Söyle. Yok alındı.
Abi önündeki alınmadı ki.
Hayır gördü o Mami ile Yağmur birbirini öldürürken gördü Ege.
Oğlum nasıl önündeki alınmadı ya?
Çağrı abi sen niye savunuyorsun bu kadar?
Ya oğlum adamı boşuna asıyorsunuz amına koyayım.
Evet abi, niye bu kadar savunuyorsun? Ya abi
Hayır,
Ege.
dayı, dayı öldürdü, ben dayı dışına çıktım.
Egem intikamcı olabilir misin?
Katil olma ihtimali var.
Bak soruyorum, intikamcı mısın?
Karaman'ı asalım o zaman.
İntikamcı abi zaten.
Tamam
Ver ver Ege'ye ver.
Ben de Nuri'ye verdim.
İntikamcı benim, Ege'ye ver, intikamcı benim.
Ver ver Nuri'ye ver.
Abi şimdi söylüyorsun ki baksana.
Ya nasıl abi ya?
Ver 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 Nuri'ye ver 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 ver. Ver Nuri'ye ver. Ver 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 ver. Kanka siz ne yapıyorsunuz kanka?
Basmaz Ege'ye ver, intikamcı benim, intikamcı benim.
Abi ne yaptınız? Abi ben öldüm. Abi ben öldüm abi.
Kahramanım görüşürüz.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Görüşürüz. Bir başka zaman yaptıracağım sana.
Direkt Ege'ye vuracağım, Ege'ye vuracağım, Ege'ye vuracağım, katili vuracağım.
Dur dur onu asalım.
Bence ben vurayım sana şey gelsin.
Arkadaşlar az önce yaşanan bu sirki gördünüz zaten. Kimin yalan söylediği, kimin doğru söylediği belli olmayan bir lobi oldu. Ee, Ege kendisinin intikamcı olduğunu <laughs> beyan etti ama...
Abi intikamcı
ama
normal şartlarda hangimiz yalan söylemeye devam ediyor? Allah aşkına abi.
Ama intikamcı bendim, onu ağıma çektim, ağıma çektim. Bir de kili gördüm diyor, bir de kili gördüm diyor. <laughs> Bir de şey diyor Nur, e zaten diyor intikamcı diyor.
Zaten abi oyun ilk başladı, ben taklitçiyim, beni kırmızı gördü. Oy tayfa dedi de ben çaktırmadım.
Ya, oğlum, ya ben hep...
Kim vardı yanında başka?
Karaman vardı, Karaman da asılsın istemiyordu Ege.
Bakın şu rolü bir oynayamadık ya.
Koptum.
Taşak geçildi ama çok eğlenceliydi yine de.
Çok Ege'ye dedim ya. İntikamcıyım tabii diyor, intikam diyor zaten diyor.
Ya rolün adını hatırlıyorum.
Ege bir şey söyleyeceğim. Ege Nasıl orospu bir oyun ama değil mi?
Ya. Abi fena. Yani ta, şimdi
Tam tam orospu oyun ya.
Tam- Ya tam gerçi diyemiyorum şimdi de.
Diyemiyor mu orospu, diyemiyor mu? O öyle de bakın o.
Hayır. Hayır orospu diyebiliyorum da şey yani.
Tam senlik oyun diyecek.
E, evet.
Koptum.
Hayda.
Hayır ama öyle değil yani.
Yo, iyi anlamda, iyi anlamda.
Çok oynarsın.
Ben anladım, iyi anlamda.
İyi anlamda.